Son dönemde çıkan popçular üzerine özellikle böyle biraz sivri mi diyeyim? Aslında sivri değil, senin dilin öyle zaten Ahmet abi, değil mi?
Nereden biliyorsun bunu?
Hafif bir çatallık var yani böyle.
Sen benim dilimi nereden gördün?
Efendim?
Yani Hazreti Ali'nin Zülfikarı gibi olduğum doğrudur da sen nereden gördün yani?
Dili mi?
Evet.
Dönüyor abi, görmesek bile hissediyoruz işte.
Peki.
Çıkanlar belli. Evet.
Peki sor o zaman, sor.
Evet, bu son dönemde çıkan popçular üzerine böyle biraz herhalde sen de altının boş olduğuna inanıyorsun. Bu müziği dışlıyor musun? Böyle bir müziği kabul ediyorsun da böyle bir müziğin böyle yapılamayacağını mı söylüyorsun?
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim bakın.
Yoksa bize yapanların mı yanlış olduğunu söylüyorsun?
Yok yok, kimse aslında yanlış değil. Yani şimdi Ahmet Kaya şarkı söylüyor diye kimse söylemesin mi? Böyle bir şey yok. Yani Nazım Hikmet şiir yazdı diye kimse şiir yazmasın mı? Bence Türkiye'de herkes pop müzik yapsın. Herkes halk müziği yapsın ama en çok halk müziği yapsın. Benim bir takım söylediğim bir endişem vardı, kaygım.
Evet.
Ulusal değerlerimizin dışına çıkmayalım diye. Fazla yozlaşmayalım. Yani şimdi uluslararası böyle bir tüketim kültürü oluşmuştur. Amerika'dan Türkiye'ye kadar MTV'nin önderliğinde. Yani işte Amerika'daki insan hangi pantolonu giyiyorsa Türkiye'deki aynı pantolonu giyiyor. Biz Türkiye'yiz. Bizim ulusal kimliğimiz var. Kimliğimiz gibi davranmak zorundayız. Benim derdim bu yani.
Evet.
Başka bir şey yok. Yoksa yani şimdi adam pop müzik yapmış, şimdi bana ne yapsın tabii, yani bu prodüktörlerin işidir. Ben insanların pop müzik yapmalarına karşı değilim. Yozluk ya da yobazlık anlamda böyle bir gerzek geyik bir muhabbetim de yok aslında bu konuda da. Yani bu konuda bir teori geliştirecek bir halim de yok. Fakat doğru şeyler yapmak lazım diyorum.
Değil ama böyle çok direkt söz, mesela sözleri, mesela yapılan pop müziğin sözleri üzerine geliştirdiğin teoriler var.
Şimdi tabii ki var. Yani şimdi bazı sözler var ki inanılmaz böyle bir şey, hayatın çok dışında ya. <laughs> Ben bir şey söyleyeyim mi?
Yaşamadığımız şeyleri mi anlatıyor bunlar diyorsun?
Ya ben bu klipleri bazen izliyorum. İzlediğim yerde eski Türk filmlerini izler gibi oluyorum. Yani böyle bir inanılmaz bir geyik, inanılmaz gevrek, alakasız, ilgisiz, saçma sapan, salakça ve abukça şeyler yapılıyor. Şimdi ben bunu söylüyorum.
Abi bir küfürü daha, bir rahat bir şey yani. Vallahi ya. Vallahi bir dökül yani. Hazır gel. Evet. Rahat ol yani.
Benim bu Unkapanı camiasında ya da müzik camiasında özgün bir yanım vardır. Yani prodüktörler, prodüktörler kimse alınmasın da hiç kimseyi taktım falan yoktur yani. Onu belirteyim de, onu belirteyim baştan da yani.
Oturuştan belli zaten. Programı da takmıyoruz.
<laughs> Yok.
Daha gelir gelmez
Benim için <laughs>
şöyle bir stil Ahmet abi de.
şimdi insanların
Ahmet abinin bir önemli... Ha.
oturabileceği yerler vardır, konuşabileceği yerler vardır, savaşacağı yerler vardır.
Evet.
Eğer ben bir dostun yanında rahat rahat oturma içgüdüsüyle karşı karşıyaysam ya da bunu hissediyorsam oturmalıyım.
Sağ olasın. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ama burada ayakta durmak gerekiyorsa onda dururum ha, sana söyleyeyim yani.
Estağfurullah. Sağ olasın.
O zaman sen düşün gerisini yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sana söyleyeyim. Sağ ol.
Çok sağ ol.
<laughs>
Evet. Evet, ikinci bölümde Ahmet abinin takla atmasını rica edeceğiz. Bakalım nedir ne değildir. Evet.